Gel paşam. Gel. Ne haber? Oğlum sen de yanımıza gelmek istiyorsun. Gelmiyorsun. Üçkağıtçı. Gel bakayım. Gel kaçma. Gel. Tamam gel. Gel oğlum gel. Heh. Tamam. Tamam oğlum sen niye böylesin lan? Bütün köpekler bize alışık. Sen niye böylesin? Tamam tamam. Tamam gel lan. Zao'nun oğlu arkadaşlar maşallah merhaba. Zao'nun oğluna bakın ya. Boy, poz, sal. Şahane. İlk defa bu kadar yanaştım. Hakikaten kaba. Baya güzel olacak gibi görünüyor. Ama yanımıza gelmiyor işte. Bizden kaçıyorsun? He? Paşam benim. Ya şerefsiz bak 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 nazlanıyor bak. Gel oğlum seveceğim gel. Gel paşam benim gel tamam gel. Gel. Heh, gel alışman lazım gel oğlum gel tamam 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 bak. Gel gel. Gel ulan sen niye böyle yapıyorsun lan eşek herif seni. Paşam benim gel kaçma gel gel gel. Gel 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 oğlum gel. Kuyruğa muyruğa da bak. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Tipe bak tipe. Şimdi dün bütün köpeklere kene, pire, bit ilacı sıktım ya. Bir ona sıkamadım. Yaklaşmıyor ki. Gel ya az önce var ya, tam yaklaşıyordum ha. Şeker biz sana ne yaptık da sen bizden kaçıyorsun? Ne yaptık sana sen bizden kaçıyorsun? Tosun. Eşek seni. Babasının hareketlerini yapıyor aynı. Gel lan buraya şerefsiz seni. Zaoş'un oğlu bak kafaya mafaya bak acayip bir şey ya maşallah. Eşek sıpası. Zaoşki. Üçkağıtçı. Zao. Eşeğim benim. Arkadaşlar biliyor musunuz? En çok azaptan sonra ölümüne böyle öldüğünde çok üzüleceğim. Çünkü ölüm nasıl bir şeydir? İnsan şöyle düşünür işte. Onun öldüğünü, cansız işte bedenini gördüğünü hayal edersin. Allah korusun. Zao'ma var ya öyle bir şey olsa çok üzülürüm. Düşünsene Zao, yani gerçekten çok üzülüyorum. Bende şöyle bir şey var. Bilmiyorum ne kadar size şey gelir. Böyle insanlar öldüğü zaman çok üzülemiyorum. Ya diyorum kurtuldu diyorum. Ama hayvanların ölmesine çok üzülüyorum arkadaşlar. Zaoşki. Zao beni çok seviyor. Zao beni çok seviyor. Zaoş Allah korusun. Paşam benim. Ulan Zao ihtiyar olana kadar, elden ayaktan düşene kadar bakacağım lan sana Zao. Köprü altından yıllar süren bir dostluğa. Zaoş'um benim. Paşam benim eşeğim. Şerefsiz Zao. Evet arkadaşlar, mezbahaneden etlerini getirdim. Herkese dağıttım. Hepsine.
Herkese, herkese değil, herkese doğru yazalım, doğru söyleyelim. Şimdi kim kaldı? Bak orada var Toprak. Heh, Toprak ye oğlum. Ondan sonra hepsine verdim. Karınlarını doyurdular. Sadece Azat biraz şey yapıyor. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Dur sakin, sakin, sakin. Biz ite, köpeğe prim vermeyi bırakalı çok oldu. Biz zaten burada kendi işimizi yapan insanlardık. Yani normal herkes gibi biz de işimizi yapıyorduk. Sadece hani diyor ya, bir tavuk kümesi düşünün. Bir tane tilki oraya girdiği zaman, bak bu çok anlamlı bir söz. İyi düşünün. Bir tavuk kümesiydi burası yani. Buradaki ben olsun, işte Erzincan'daki YouTuber arkadaşlarımız olsun. Hepimiz bir tavuk kümesiydik, öyle söyleyeyim. Ama bir tilki girdi buraya. Ne yaptı? Hepimizin düzenini bozdu. Şimdi biz ite köpeğe prim vermeyi bırakalı çok oldu. Gene bazılarının demek ki maması bitiyor. Ondan sonra yalı bitiyor. Biter bitmez direkt bize saldırıyor. Tekrardan söylüyorum. Biz ite köpeğe prim vermeyi bırakalı çok oldu. Şimdi beni kötülüyorlar. Ondan sonra benim çok kötü bir insan olduğumu söylüyorlar. Onlar, tabii bunu yapacak doğal olarak. Ona çünkü beni bitirmek isteyecek ya. Beni bunu yapması lazım ki beni bitirsin. İşte iftiralar. Ondan sonra bir erkeğin onuruna, gururuna sığmayacak. Erkek demek de gerçi doğru olmaz da. Bana iftiralar, şunlar bunlar. Ya ben sadece şunu soruyorum arkadaşlar. Ya ben diyelim hani sizin anlattığınız gibi mesela diyelim ben kötü birisiyim değil mi? Ya bir benim aboneme bakın. Bir sizin abonenize bakın. Ya arkadaş bak, bu hayatta en güzel oyu, tamam mı? Halk verir, halk. Bak hiçbir teste gerek yok. Sizler de insanların önündesiniz. Bak oraya götürecek. Ben de insanların önündeyim. Siz bir abonenize bakın. Bir de benim aboneye bakalım. Bak benim abonem şu kadar diye söylemiyorum ha. Ya bir bakalım arkadaşlar. Ya <laughs> diyelim ki ben öyle kötü bir insanım. Ulan sen bir kendi abonene bak, yıllardır kıçını yırtıyorsun. Geldiğin yere bak, bir de benim aboneye bakalım. Demek ki bu insanlar izliyor. Seni de izliyor, beni de izliyor. Seni izliyor, diyor ki bu yavşağın teki diyor ya. Bunun tipinin hayrı yok diyor. Emin ol yani, diyor yani.
Bu götün teki diyor yani. Öyle mi? Öyle. Seni anlıyor, görüyor ya. Ya bu insanlar zeki insanlar, akıllı insanlar, izleyen insanlar. Seni görüyor, diyor ki bu şerefsizin teki diyor ya, tipinden belli diyor ya, kapat şunu diyor, bir daha açma. Ama beni izliyor. Ha belki sevmeyenler olabilir. Belki hey hey hey! Belki olabilir abi ya, mutlaka sevmeyenler olabilir. Ama nedir biliyor musunuz? Ben her zaman dürüst yaşadım. Dürüst yaşamaya devam ediyorum. Beni izliyor. Ya diyor ki belki bu çocuk hani belki diyor ya belki bu çocuk videolarında küfür ediyor. Belki bazen çok agresif hareketler yapıyor ama diyor bak bu çocuk iyi bir çocuk diyor ya. Bu çocuğun kalbi temiz diyor. Ya zaten arkadaşlar <laughs> benim bugüne kadar yaptıklarımı gördünüz. Şimdi bir meydanlarda köpek dövüştüren, he? Düşünün yani. Hakemlik yapıyorum diye övünen, her türlü pislik işler çeviren bir insana bakıyor insanlar. Bir de benim yıllarca Yaman gibi köpeğe nasıl baktığımı, ellerimle beslediğimi, kaç sefer cebimden bile sigara yani affedersiniz paramdan bile kısıp da götürüp ameliyat ettirmeye çalıştığım hayvanı da görüyorlar değil mi? Ya şu asıl işte asıl mesele şurada yani. Ya bak benim Konya'da Yusuf abim var. Çok sağ olsun, var olsun. Buraya geldi Yaman zaman. Uğur dedi sen canını sıkma. Bu memleket koçu da iyi bilir, piçi de iyi bilir. Arkadaşlar bu insanlar koçu da iyi biliyor, piçi de iyi biliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani söylemek istediğim bu arkadaşlar. Ya onu söylüyorum ya. Halk abi bitti. Halk karar veriyor. Sen de insanların önündesin. Sen de bu camiadasın. Yıllarını vermişsin. Kıçını yırtmışsın. Ben kaç yıldır bu piyasadayım? 5-6 yıldır. Benim ne kadar abonem var? Sen neredesin, ben neredeyim? Demek ki insanlar Yusuf abinin dediği gibi yani koçu da iyi biliyor, piçi de iyi biliyor. Maması bitiyor, bize saldırıyorlar. Mamaları bitiyor, bize saldırıyorlar. Beni de biliyorlar, ben haksızlığa gelemiyorum. Ben de konuşuyorum ama artık ite köpeğe prim vermiyorum ben. Çünkü artık şunu anladım arkadaşlar. Siz ne kadar kendinizi anlatmaya çalışsanız da ben her zaman diyorum ya bak bu kanalda bak açık söylüyorum. Ne kadar engellediğim haysiyetsiz, onursuz, aşağılık, terbiyesiz, yavşak varsa gidip orada ağlıyorlar. Uğur bana böyle yaptı Uğur. Oğlum adam olsaydı yapmazdın. Benim bu kanalda binlerce insan var. Benim YouTube hesabımı açtığımdan beri beni takip ediyorlar. Niye? Niye engellememişim onları? Çünkü adamlar, insanlar. Seni niye engellemişim? Sen yavşağın tekisin o yüzden. Engellemişim. Ondan sonra gidip orada ağlıyorsun. İftira atıyorsun. Uğur şöyle, Uğur böyle. Oğlum Uğur Sizin terazinizi bozar. Benim burada ailemle, babamla, annemle yaptıklarımı insanlar görüyor. Bak yıllardır camiadasınız diyelim. Camiadasınız. Benim ürettiğim iki tane köpek var şu anda. Kanas ve Venüs. Bak bir de Yıldız var elimde, onu saymıyorum. Onu barınaktan buldum. O da Allah'ın bana şeyi, hediyesi. O da bir şans. Ya onu üretememişsiniz. Sağdan soldan toplama, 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 toplama. Çıkmışsınız biz kangalcıyız. Ben kangal babasıyım. Lan ne kangal babasısın sen? Ya bu kadar basit ya. Ya en büyük örnek işte arkadaşlar. Sen yıllardır yerinde sayıyorsun. Ona salça, buna salça. Mamam bitti, kime saldırayım? Ulan oğlum, adam ol adam. Delikanlı ol. Öyle kendini şişirme. Bedavadan mafyalık yapma. Senin yediğin dayakları da biliyoruz. Senin nasıl kafanı gözünü patlattıklarını, canını zor kurtardığını da iyi biliyoruz. Sen öyle kim çoluk çocuğu kandırırsın ha. Anlatabildim mi? Çoluk çocuk kandırırsın öyle. Kendini şişirmeyle. Senin nasıl bir ötlek olduğunu herkes biliyor. Ben biliyorum lan. Şişirme oğlum kendini. Bak çok konuşan boş konuşur. <laughs> Tamam mı? Canım benim. Sen boş bir adamsın. Sen şişirilmiş, şambrel misali, şişirilmiş, içi boş bir adamsın. Hiçbir şeysin. Zaten adam olsaydın bugün bir yerlere gelirdin. Ne yapıyorsun? Senin şu anda yaptığın şeyi ben sana söyleyeyim. Sen bir boka, bir baltaya sap olamamışsın. Yıllardır. Şu anda ne yapıyorsun? Ona saldırıyorsun. Barış Çiçek'e saldırıyorsun. Falancıya saldırıyorsun. Adamlarla video çekiyorsun. Gidiyorsun arkalarından dedikodu yapıyorsun. Sen böyle bir adamsın oğlum. Aynısını bana yaptın. Geldin burada benimle, seni burada adam gibi ağırladık. İnsanlar gibi ağırladık burada. Sen çıktın gittin, ertesi gün Volkan'ın orada benim dedikodumu yaptın. Sen böylesin oğlum. Senin karakterin bozuk. Herkes aynısını yapıyorsun. Sadece bana değil yani. Herkes aynısını yapıyorsun. Adamlarla video çekiyorsun. 2 gün sonra gidiyorsun adamların arkasından konuşuyorsun. Sen boş bir adamsın. Sen karakteri bozuk bir adamsın. Geliyorsun burada benimle video çekiyorsun. Her şey güzel. Ulan insanlar senin arkandan kötü <laughs> yorumlar yazıyorlar. Ben onları siliyorum, engelliyorum ya. Tutuyorsun kalkıyorsun 2 gün sonra ben azap kapıya bağlamam diyorsun. Yani sen karaktersiz bir adamsın. Boş bir adamsın.
Yazıklar olsun ki ben senin gibi bir adamı buraya davet ettim. İkinciye de aslında davet etmedim arkadaşlar. Annemle konuşuyoruz. Ya siktir et dedim şu yavşağı dedim ya. Bunun neyini çağıracaksın? Annem ne dedi biliyor musun? Annem sana acıdı lan. Yazık dedi, çağır adamı gelsin. Lan sana yazık dedi, yazık. Seni buraya çağırdık. Sen gene fıtratını yaptın. <laughs> Gene aynısını yaptın. Sen bozuk bir adamsın oğlum. Bozuksun, bozuk. Sen bozuksun. Bak buraya geldi. Konuştuk. 10 numara her şey. Lan gitti. Konuşmadığım adam <laughs> Volkan Kalman'ın orada. Bir açtım videoyu. Hayretler içerisinde izliyorum. Ya dedim bu ne kadar bozuk bir adammış dedim ya. Ulan dedim adama bak ya. Lan sen ne kadar bozuk bir adamsın ya. Ya böyle inanamazsınız ha. Yani arkadaşlar size söyleyeceğim ne biliyor musunuz? Tekrardan baştan söylediğim gibi ya onun abonesine bakın, benim aboneme bakın. Tamam, en büyük şeyi halk veriyor, halk. Halk veriyor. Adam bakıyor ona, lan diyor yavşağın teki diyor. Karaktersiz adam teki. Tipine bak lan şunun diyor. Tipi bozuk lan diyor bunun. Kapat diyor, izleme. Ama adam beni izliyor. Belki bana kızabilir. Bazen belki böyle küfür ediyorumdur. Belki bazen böyle enteresan hareketler. Ama adam ne diyor biliyor musunuz? Ya bu çocuk <laughs> diyor iyi bir çocuk diyor. Kalbi güzel. Ama senin hakkında ne söylüyorlar biliyor musun? Bu bozuk bir adam diyorlar. Sıfata bak diyorlar. Domuza benziyor diyorlar. Senin hakkında bunu söylüyorlar ve haklılar. Bozuksun çünkü. Her gittiğin yerde işte dümenden millet sana yemek ısmarlasın. Sen onları... Ya sen bir kere <laughs> Adnan Oktar'cısın oğlum ya. Adnan Oktar'cısın. Senin geçmişin kirli. Senin geçmişin çok bozuk. Kötü bir adamsın sen. Sen şeytanın ta kendisisin. Kapıya bacıya koyulmayacak bir adamsın. Ulan iki maman bitmiş demek ki. Baktın izlenmiyorsun. Ne yapayım? İşte zirvedeki adama laf söyleyeyim ki işte tekrar lan yazık lan sana. Üzülüyorum sana gerçekten. Yazık vallahi. Yazık senin o çoluğuna çocuğuna, eşine, annene babana yazık ya. Sen böyle bir şey görünüyorsun ama boş bir adamsın. Bu kanaldan da ne kadar böyle engellediğim yavşak varsa gidiyor işte orada ağlıyorlar. Uğur böyle, uğur böyle. <laughs> Ya var ya arkadaşlar. Yemin ediyorum.
<laughs> Zavallılar, zavallılar. Bak ben burada, bak şu çiftliğimle, işte <laughs> kışın ailemle, lan emeğimle, şerefimle, onurumla, namusumla, adamlığımla lan bu işi yapıyorum. Ama sizde o yok. Şeref yok, namus yok, onur yok, gurur yok. Hani bizde ne var biliyor musunuz? Bak bende ne var? Ya ben bu adama böyle söyleyeceğim ama benim onuruma, gururuma yakışır mı? Ben bunu yapabilir miyim? Yapsam mı? Doğru mudur? Ama sizde bu yok. Hani böyle bir onur, namus falan bunlar size geçmişsiniz bunları. Hani nasıl bir şerefsizlik yaparız? Nasıl işte <laughs> insanları saldırırız? Nasıl işte kumpaslar kurarız? Nasıl işte iğrençsiniz. İğrenç. Siz iğrençsiniz. Arkadaşlar. Madem adamdınız oğlum işte aboneniz belli. Halk sizi de izlemiş, beni de izlemiş. Bana abone olmuş. Sizi siktir etmiş geçmiş. Kapat lan demiş şu yavşağı. Bu kim ama? Yavşak. Kapat şunu demiş. İşte aramızdaki fark bu. <laughs> Herkese hayırlı akşamlar. Ben şu yüreğim var ya, yüreğim benim ferah olduktan sonra, tamam mı arkadaşlar? İsterse kalksınlar benim hakkımda televizyon programları yapsınlar. İsterlerse gazetelerde manşet manşet yazsınlar. Bak şu benim yüreğim var ya, bak şura rahatsa hiçbir şey umurumda değil. O yüzden bunlarınki de ne biliyor musunuz? Sadece bunları böyle izleyip bir insan ne kadar onursuz, ne kadar namussuz, ne kadar şerefsiz olabilir onu görüyorum. Herkese selamlar sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun.